Merhaba sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten birbirinden güzel fotoğraflar geliyor. Başarılı oyuncumuz üstlendiği tüm, tüm rollerin üstesinden başarıyla geliyor arkadaşlar. İlk dizisi Adını Sen Koy dizisiyle Ömer karakteriyle karşımıza çıkan oyuncumuz bu defa da Savaşçı dizisinde Bektaş karakteriyle karşımıza çıkacak. Bir asker rolü canlandıracak olan oyuncumuzdan başarılı oyunculuk bekliyoruz. Siz de oyuncumuzdan gelen yepyeni kareleri, görüntüleri ve bilgileri izlemek için lütfen kanalımızı takipte kalın. Hepinize iyi seyirler.